Günah açan çiçekler gibiyiz. Allah Allah. Kızların hepsiyle görüşüyoruz. Öyle bir sıkıntımız yok.
Son konuşmamızda da yani grubun tekrar bir araya gelme ihtimalinden bahsetmiştik. Bir proje olur. Ondan sonra tekrardan iletişim konuşup
Ya evet, aynen konuştuk kızlarla. Ne oluyor kızım 20 yıl konseri falan filan konuşuyorsun dediler bana. Evet dedim, yani düşünüyorum, siz düşünmez misiniz? Olabilir falan dediler. Bir de aklımızda bir belgeselimiz var bizim. Onunla ilgili konuşmaya başladık. Belki 2 yıl sonra hem belgesel hem konser olabilir. Herkesin bence kendiyle kalması gereken bazı dönemler oluyor. İnsanın farkındalıkları değişiyor. Değer yargıları değişiyor. Bu yüzden de bazen yalnız kalmak iyi bir süreç olabilir. Sonradan birleşmek daha sağlıklı olabiliyor. Belki de onlar için de öyle oldu. Belki bizim için de öyle olacak. Bilemem.
burada grubu bir araya getirme açısından çabalayan siz biraz bunu yapmaya çalışın.
Aracı siz misiniz yani
Yalnız kalıyor musunuz?
<laughs> Yo, yalnız değilim açıkçası.
bu grup?
Onlar biraz daha çoluk çocukla uğraşıyorlar, meşguller diyeyim. 2 yılımız var arkadaşlar. Bir araya gelsek de bu böyle tekrardan hepsi bir araya geldi, bir sürü konser verecek ya da albüm yapacak diye bir şey yok. Sadece 20. yılı kutlama amaçlı bir şey olabilir.
Yani küslükler devam ediyor ama 20. yıl için bir araya geliyor diyebilir miyiz?
Bak bak bak, o sorulara bak. Küslük müslük yok. <laughs> Kimse küs değil hepsi grubunda. Herkes arkadaş, herkes dost. Ama herkes şu an bireysel yaşıyor.
Gülşen Hanım'ın da geçirmiş olduğu bir trafik kazası vardı geçtiğimiz yıllarda.
Evet.
Ama geçmiş olsun dilemeyen insanlar da oldu. Ama gruptan da şöyle bir yorum da geldi hatta. Hani bunu bir reklam amacı olarak görmek istemiyoruz. O yüzden biz hani herkesin içerisinde özür dilemedik.
Evet.
Ama normal aradık diye siz buna katılıyor musunuz? Yoksa...
Bu Cemre'nin yorumu. Doğru da söylüyor. Ben bunun niye reklamını yapayım? Ben bireysel olarak aradım Gülçin'i. Görüştüm de. Kızlar da aynı şekilde. Bunun reklamı olmaz arkadaşlar. Bu bambaşka bir şey. Gülçin'e sabır ve sağlık diliyorum.
Acelemiz var, bir doğum gününe yetişeceğiz. Teşekkürler, iyi akşamlar.
Dur bakalım, arabayı söyleyin.
Yasemin Hanım sohbet etseydik.
Ya bir doğum gününe yetişeceğiz. Çok teşekkürler.
Ya vallahi
Nasılsınız? Gece nasıldı?
Gerçekten.
çok güzel geçti. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ayağınıza da sağlık.
Yani uzun zamandır da göremedik sizi. Konuşamadık, sohbet edemedik.
Evet. Evet.
Biliyorsun trafik çok var anca nasıl yetişeceğim?
Çok evet, çok acelem var. Ne olur beni bu seferlik affedin ya.
Şey Bale nerede acaba? Ha, teşekkürler.
Evet, ne olur hızlıca.
Biraz bizim acelemiz var.
Çok teşekkür ederim.
Hiç konuşmadık ama sizinle mesela İbrahim Bey'in kaza yapması, Dilan Hanım'la barışması.
Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Ne olur bugünlük beni affedin.
Galiba şuraya karşıya geçelim yoksa biz çünkü karşıdan gelecek. Teşekkürler.
Ay <laughs> biz arada neler konuşuyoruz
Kaynatmaya devam ediyoruz.
Yani bu aradakileri yayına versek vallahi <laughs> çok
neler. Vallahi doğru
Evet.
güzel olurdu.
söylüyorsun.
Ekip belki öyle bir şey yapar, öyle bir sürpriz yapar.
Evet. Ay fular dediler, çok kilolu, göster fuları çıkardım.
Çıkardı hemen.
Fularlı mı fularsız mı? Lütfen ikinci sayfaya yazın.
Bir şey nasıl biliyor?
Alem.
Bir şey söyleyeceğim.
Canım.
İdo'nun eşi Yasemin'e yaptığı jesti biliyorsundur.
Ya telefonla ilgili. Kızın telefonu bütün Türkiye bence biliyor şu an.
Evet.
<laughs> İdo'nun eşinin ismi neydi?
Kızın doğum tarihi Yasemin.
Yasemin'in doğum tarihini search yapmışlardır.
Doğum tarihinden telefon numarasından kesin yapmışlardı.
Ve gidiyor İdo bunun için 200.000 TL harcayıp o hattı satın alıyor kişiden.
Ve ya İdo bence bu kadar para ödemeden de alabilir. Çevresi vardır çocuğun ya.
Ama şimdi isteyince
200 bin lira verilir mi
Ödemiş midir acaba?
değerli olur.
bir telefon faturasına? Ben şahsen Savaş bana böyle bir şey yapsa derim ki Savaş'cığım sen o 200 bin lirayı ya gel bir fakire yardım et ya gel bir şeyler alalım, yatırım yapalım. Telefon numaram için 200 bin lira verme derim.
Savaş'ın
Ha, böyle bir şeyi kabul etmezdin sen.
Gerek yok. Günah, 200 bin çok fazla. Millet aç.
yaptığı en büyük jest neydi sana?
En büyük jest.
Hı, evlendiniz 2018'den bu yana.
Alnından öpmesi dermişim. <laughs> Ya ne diyeyim, en büyük jest valla.
Çok aşık bu arada maşallah diyelim.
Sağ olsun. Yani mesela hep çiçek alır bana ve ben çiçek çok severim.
Çiçekler yine geldi zaten.
Geldi.
Bize gönderdi
Geldi mi?
Bize de gönderiyor çiçek.
çiçekleri. Evet, bize geldi bu sefer galiba.
İşte bu
Savaş çok teşekkür.
Ha, sana da geldi.
programa her gittiğimde çiçek geldi.
Sonra alırız Gözdeciğim.
Buraya da mı geldi gene?
Evet.
Evet, buraya da geldi.
Ya ben oradan uçtan gördüm. Yanlış görmediysem uç.
Ya
Savaş Bey'den geldi değil mi?
Evet.
gelsin o zaman çiçekleri bir görelim bari.
Doğru. Gelsin çiçekleri görelim.
Evet.
Ya işte al.
Programa başladığımızdan daha çok çiçek.
Son
Vallahi.
yaptığı jest diyelim.
Evet.
Ay canım benim ya.
Programın açılışında bu kadar çiçek gelmedi. <laughs>
Ay, karısına kırmızı
Ay.
Harika.
güller.
Sen kırmızı gülleri sevdiğin için mi?
Ya ben ne diyeyim? Ya ben yok, ben bütün çiçek, papatya da severim. Yani orkide de severim.
Bize de böyle rengarenk.
Kırmızı gül de. Ay
<laughs>
Çok güzel.
sizinkiler çok daha renkli ve güzel.
Harikalar. Savaş çok teşekkür ediyoruz
Ay.
Savaş Bey çok teşekkür ediyoruz enişte.
çiçeklere.
Bak işte.
Ay.
Bak bak.
Harika.
Kartla.
Kart da var, dur bir bakalım.
Ay.
Ya bak gördün mü?
Ay biz çiçekleri koklarken,
Evet.
Size her seferinde sizi de eksik etmedi değil mi?
kartlarımızı okurken bir magazin
Yok, çok güzel.
Seni çok seviyorum melek kalplim demiş.
turuna gidelim. Ne güzel.
Bir kere aşkım çok teşekkür ediyorum ve arkadaşlarımı da unutmadığın için.
Hiç unutmuyor.
Gerçekten bunun için ayrıca teşekkür ediyorum. Çok zarifsin işte.
Evet.
Yani yaptığı mutlu eden jesti.
Tabii.
Benim
Şimdi ne yapalım,
Çok güzel.
için bu yeter.
çiçeklerden bir magazin turuna gidelim. Kim nerede ne yapıyor, ne anlatıyor bakalım.
Hadi gidelim.
Senin de böyle yorum yapmak istediğin haber varsa durduruyoruz ve
Tamam.
Mutlaka yorum yapmak ister.
izliyoruz.
<laughs>
Magazin turu başlıyor. Cennet Mahallesi'nin Fatoşu Aylin Kabasakal yıllar sonra ortaya çıktı. Güzel oyuncu gözlerinden ameliyat olmuş.
İyi, teşekkürler. Her şey yolunda. Çok teşekkür ederim. Bir operasyon geçirdim gözlerimden. Atlattık ama o yüzden şu an gözlüklüyüm.
Aylin Kabasakal uzun bir süre dizi oyunculuğuna ara verdi ancak sektörü bırakmamış.
Oyunlarım devam ediyor. Oyunum var şu anda. Onun turneleri yoğun bir şekilde devam ediyor. Sinema filmleri çektim. 2-3 tane. O bir geçen bayramda girdi vizyona. Bir de 2 tane daha var vizyona girecek olan.
Yeni bir dizi çektik dijital platform için. O devam ediyor. O yayına girecek, onu bekliyoruz. Çok güzel bir iş oldu, güzel bir dizi oldu.
Çok dizi teklifi geliyormuş Aylin Kabasakal'a. Evli ve çocuklu olmasaymış hepsini kabul edermiş.
Dizi geliyor ama şehir dışı geliyor ve şehir dışı çok gitmek istemiyorum. Oğlan okula başladı. İşte zor oluyor yani, o yüzden onu çok bırakmak istemiyorum. İstanbul içinde keyifli bir şey geliyor, kısmet olmuyor, anlaşamıyoruz, uyuşamıyoruz. Geçen hafta da konuştuk. Ama biliyorsunuz her an her şey olabilir, sürpriz.
Yıllar önce çocuğu küçükken evladıyla çok mesai yapmış setlerde Aylin Kabasakal.
Tabii yani şimdi onu bırakıp gitmek istemiyorum. Şehir dışı işlerde çok uzun süre çalıştım. Güzel Köylü, Hanım Köylü, Baba Ocağı, bütün Ege dizilerinde. Ama şimdi o küçüktü, yanıma alıp gidiyordum. Şimdi büyüdüğü için zor oluyor.
Burak Kut, Kafam Leyla isimli bir şarkı çıkardı. Şarkıya bir de klip çekti. Neredeyse 30 yıla yakın bir süredir ünlü Burak Kut, bazen şöhretli olduğunu unutuyormuş.
Korkuttunuz beni. <laughs> İyi misiniz? Ben böyle kendimi unutuyorum bazen. Gündelik hayatta öyle yaşamadığım için insanlar bakınca bana ben de hayretle bakıyorum. Bunca yıldır bu işle uğraşmama rağmen şimdi öyle oldu.
Burak Kut bir itirafta bulundu. Eski sanatçılara artık fazla ilgi gösterilmiyor dedi.
Eski mi yeni? Ya eyvallah doğru. Yıllar yıllanmış diyelim biz ona da. Yani. Olabilir, olabilir. Bu tabii ne kadar ürettiğiyle ilgili. Yani kariyerinin 50. yılında olan benim büyüklerim de var. Onların da hala konser veriyorlar. Aslında bu soru hem öyle hem değil. Yani. Genelde tabii çok nasıl söyleyeyim, ilerideki yaştaki sanatçılar tabii ki daha azı rağbet görüyor diyebiliriz. Ben bir şey kıyas yapmıyorum ama gezdiğim tozduğum için bunu size rahatlıkla söyleyebiliyorum. Normalde dünyanın her yerinde yıllanmış olunca hani bir meyvenin olgunlaşması gibi tadından yenmez bir hale geliyor. Aslında yıllanmış sanatçıların çıkardığı ürünler kalitesi, tadı çok güzel oluyor. Yani bence daha değer vermeliyiz yıllanmış sanatçılarımıza. Ben kendimi bir an gençlere koydum. Bak gördüğün gibi yıllanmış sanatçıları kollayalım lütfen. <laughs>
Burak Kut, 90'lı yılların çok özel olduğunu, kendilerinin müzik devrimi yaptığını açıkladı.
Niye hala bu şarkılar çalınıyor diye sorduğum vakit çok özen gösterdik biz gerçekten. Belki de bir devrim de bizim yaptığımız, bir gelişme çağının ilk örnekleri olduğumuz için özel televizyonlar falan. Çok tutkuluyduk yani. Şimdi bilemiyorum yeni arkadaşlarım ne yapıyor. O yüzden cevap veremiyorum. Yoksa ben ve benim gibi mesela hani mikser, mix yapıldığı masalar var ya, yani beni çok böyle o masada uyurken kaldırmışlıkları vardır. Burak abi kalk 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 sabah oldu diye. Yani o kadar tutkuyla mikser masaların üzerinde uyuyacak kadar biz müzikle ilgiliydik. Onun nasıl söyleyeyim, mixiyle ilgiliydik, sound'uyla ilgiliydik.
Burak Kut ilk çıkış yaptığı dönemde ağır eleştiriler aldığını da itiraf etti.
Kariyerimin ilk zamanlarını hatırlıyorum. Daha insanlar benim hani ne kadar donanımlı olabileceğimi kestiremedikleri için herhangi bir muamelesi yapıyorlardı. Yani bunlardan çok çıkıyor gibi. O kadar ağrıma gidiyordu ki. Oysa ki ben yani kabul ederseniz Türk müziğine de birçok katkıda bulunmaya çalıştım.